Öncelikle ilk videoya hoş geldiniz. Bu video tamamen amatörce yapılıp, hatta konuşmayı bile beceremiyorum, amatörce yapılıp, hiçbir deneyimi olmayan, hiçbir video çekme deneyimi olmayan ama GTA San Andreas deneyimi olan ve oyun oynama deneyimi olan birisi tarafından çekiliyor. Şimdi ilk önce direkt oyuna başlamadan önce biraz bahsedeceğim abi kendimden. Önce şunu söyleyeyim abi. Hani tamamen keyfim için ve tamamen kendi zevkim için yaptığım bir iş şu anda bu kalkıştığım iş. Tamamen amatörce klavye sesleri, işte ne bileyim mikrofon sesi boğuktur vesaire. Yani onlara yapabilecek bir şeyim yok çünkü dediğim gibi amatörüm abi. Bu ilk video olacak. Atacağım bunu. Kanalımı daha zaten yeni açtım. Bu kanal keyfi. Bunu 30. kez söylüyorum ama keyfi olacak. Zaten beni gün geçtikçe tanırsınız abi. Öyle bir anda kendimi tanıtamam bir videoda. Niye bir tanıtım videosu yapmadım? Yapmadım. En iyisinin ve en samimisinin bir oyun oynarken olacağını düşündüğüm için. Yani sonuçta insanlar bir yerlerden başlayıp bir yerlere geliyorlar ama benim öyle bir yerlere gelme gibi şu anda bir hedefim yok. Sadece öyle keyfi olarak atıyorum. Yani kanal tutmasa da tutsa da devam edeceğim bu işi yapmaya. Sonuçta zaten bir anda tutacak diye bir şey yok abi. Bunun için yıllarını harcayan insanlar var. Yani tabii ki herkes sevilmeyi bekler, şey bekler.
Grove Street.
Ama bakalım. Neyse.
At least it was before I fucked everything up.
Carl Johnson da Grove Street dediğine göre artık biz de oyuna artık yavaş yavaş başlayalım.
My shades my
Abi GTA San Andreas'ın hikayesinden bahsetmeyeceğim. Çünkü zaten hepiniz biliyorsunuzdur yani. Çok eski bir oyun. Çok güzel bir oyun.
Wanna drive? Yeah, that's cool.
Yani geçerim bile. Bir dahaki daha ileriki bölümlerde Türkçe yama ekleyebilirim bu arada. Bilmiyorum. Hiç kendim anlıyorum çünkü dediklerini.
What the?
İşte daha fazla, daha hızlı gitmek için W'ye bas diyor işte, sürekli bas çek yap. Bu tarz şeyler.
Things have changed around here.
Ya abi bu oyunu zaten bitirmeyen vardır illa ki ama yani GTA San Andreas'ı bilmeyen adam yoktur. Webcam, bu arada webcam'im var ama şu anda facecam'i koymayacağım. Belki ileride koyarım, belki de koymam. Bilmiyorum abi. Duruma bağlı. O zamanki şeyler var. Neyse. Bizim Green Gang'imiz, bizler Green Gang'iz. Bunu bilirsiniz artık yani.
Why I get so bad?
Yeşil çete.
I thought this was family's turf.
Baş düşmanımız mor çete, Purple Gang. Bakalım abi. Diğer GTA'ları da oynarım. Diğer oyunları da oynarım aslında. Ama öyle çok süper bir sistemim yok sonuçta normal. Hatta kötünün iyisi bir sistemim var. Bunu söyleyebilirim. Eskiden daha iyiydi tabii ki ama gün geçtikçe şey oldu. Şu araba en uyuz olduğum şey ya. Neyse abi bakalım. Klasik küfürler abi. GTA'nın yaptığı. Koyduğu yani. Gayet normal. American style yani.
Hapisten çıkmıştık abi biz. Öyle olması lazım. Hapisten çıktık. Ben sadece GTA oynarım abi. Yani storyler hakkında hiç bilgim yok. Ne Vice'nin, ne 3'ün, ne şeyin. Sadece oynanışını bilirim abi. Ama hapisten çıkmış olmamız lazım. Ben de sizlerle beraber öğreneceğim eğer yani izlerseniz birinci bölüm. Ya bilmiyorum artık. Kafam estikçe video atacağım. Öyle yok işte her gün bir video, haftada 3 video, yok ne video falan öyle şey yapmayacağım. Veya şey için yalvarmayacağım abi. Lütfen beğenin abi, abone olun. Yalvarırım size. Gerek yok böyle şeylere. İsteyen abone olsun, isteyen beğensin abi. İsteyen dislike atsın. Dislike atabilirsiniz çünkü sonuçta amatörce bir video yani. Çok da şey değil ama bir yerden başlamak gerekiyor.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Adam ezdi bu arada. Haydır. Çok fazla klavye sesi çıkacağından biraz endişeleniyorum açıkçası. O yüzden biraz kırmadan yapmaya çalışıyorum ama öleceğim yoksa. Ya da öldürmüyorlar mı acaba? Normal canım bitmiş olması lazım. Öyle ayarlanmış olabilir. Neyse. Bu annemiz vesaire ölmüş olması lazım.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who was Jason.
Carl Johnson'ın annesi ölmüş olması lazım.
Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
Neyse abi ilk görev yaptık. Respect'imizi aldık. Saygınlık kazanıyoruz görev yaptıkça işte. Aynı zamanda para geliyor. Daha önceki GTA'larda bu yoktu sanırım yani. Vice City'de falan yoktu.
Puff, puff, give, give.
Go inside diyor. Eve girelim, içeri girelim. Dediğim gibi tamamen keyfi ve tamamen samimi yani. Öyle yok kırpma biçme olayı yapmayacağım abi. Video işte yok. Önceki save'ler de vardı orada. Kırpma, biçme, ne bileyim işte şurayı kes yapıştır falan yapmayacağım. Odamda bir tane kuşum var hatta. Onun da sesini duyabilirsiniz video içerisinde. Abi çok da yani umursamıyorum bu tarz şeyleri. Sonuçta ben bunu hobi olarak için, keyif için yapıyorum. O yüzden pek takmıyorum açıkçası.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Yani işte öyle abi. Zaman geçtikçe zaten tanırsınız. Ama bunu düzenli olarak yapmak istiyor muyum?
Like a raggedy ass motherfucker.
Hani düzenden kastım biraz kafama göre video atacağım yani.
I missed my break years ago. The way I let that old fool in my hand.
Kafa atacağım diyordum az daha.
Yeah, I think I
İşte canım ne zaman isterse atacağım ama hani sonuçta YouTube'a video atmayı planlıyorum abi.
Whatever. About 5 minutes, I'll be cutting you like a ninja.
Farklı oyunlar da olur.
So when you running off again?
Sadece GTA San Andreas değil.
Nah, thinking of staying.
Bakacağım. Ama önce bir GTA San Andreas'ı bitirmek istiyorum.
Why?
My family, the homies is here.
GTA'yı çünkü çok güzel bir oyun.
We always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
GTA Vice City falan daha sonra oynarım abi. San Andreas.
Make yourself comfortable, son.
Yani en sevdiğim San Andreas GTA'ların arasında.
I can do all the modern styles, too.
<sighs> Bakalım şöyle bir yapalım. Bıyık eklemeyeceğim abi ya. Ne yapsak? 350 dolarımız var abi. Sezar ve Beard yapalım bakalım. Abi çok kötü de neyse ya, kalsın.
Got you all growed up and shit.
Çok da önemli değil. <clears throat> Ups, pardon. <laughs>
Nice to have you back, son.
Birkaç görev yapıp abi. Daha sonrasında videoyu kapatacağım, atacağım öyle. Şimdi pizzacıya gireceğiz.
Shit. I told you he was crazy.
Orada sorun yaşanacak vesaire.
Man, you jacked up.
Sonra kaçacağız.
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood.
Tıraşımız hakkında konuşuyor bu arada.
All clean as shit. You looking too skinny, CJ. Wanna get us something to eat. Maybe like this.
Çok zayıfsın diyor. Bir şeyler yemen lazım diyor.
Take care of business.
İşte burada biz aslında oyunu öğretiyor yine. Hani eğer yemek yemezsen kilo kaybedersin ve şey yaparsın diyor işte. Çok fazla kilo yemek yersen de kilo alırsın vesaire. Bu tarz şeyler anlatıyor. Ya aslında oyun 2006'da çıkmıştı sanırım. 2006'na göre gayet muhteşem bir oyun abi bu arada.
Choose from an aspiring range.
Abi klasik. Ben bildiğim için bunları direkt şey yapıyorum, anlatmıyorum yani.
Nice and cheesy best.
Sonuçta bu oyun yeni çıkmış bir oyun değil. Oynayan 10 milyon kişi vardır yani. Şimdi
This pizza parlor's no pushover.
o adam klasik. Şimdi ben bu adamı ezeceğim.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Silahını alacağım yani. 7 mermisi varmış shotgun'da. Oyunlarda böyle bug olabiliyor ya. Sonuçta çok eski bir oyun. Gayet normal. Bundan sonra bir görev daha yapayım. Sonra video atarım abi. Yapacak bir şey yok. İlk video öyle olur. Sonra belki yine video atarım. Ve atmam abi kanalı, belki hiç atmam yani. Sonuçta dediğim gibi keyif işi bu. Belki keyfimi aldığımda bırakırım belki. Ya bilmiyorum, biraz da işte ne bileyim hemen izlenmez zaten ama biraz da izlenmelere bağlı.
Drop by and see Sweet. He actually got that graffiti, too.
Hani beğeni çok önemli değil abi izlenmesi yani. Ama yani sonuçta insanların da negatif şeylerini görmek istemem tabii ki, yorumlarını görmek istemem.
Fat boy.
Doğal olarak. Şimdi Purple Gang'in signlarını, işaretlerini çizeceğiz abi.
Bakalım. Ha bu abi sonra şu YouTube'da en sevmediğim muhabbet şuydu abi. Bir zamanlar çok vardı bu işte yok velet kitle, yok şey kitle, yok senin kitlen şöyle böyle. Abi Türkiye'de kitle ne kadar farklı olabilir ki? Hani İngilizce konuşuyor olsak, tamam mı? Bakın bu ülke bir İngilizce konuşan bir ülke olsaydı cidden anlardım.
I hear those You go get them, and I'll keep the engine running.
Çünkü polis kesin. Çünkü abi hani uluslararası izlenme şeyin var. O yüzden yok çocuk kitle falan hani belki biraz orada daha etkili olabilir. Aslında olmaz da. Bir nebze daha anlaşılır olabilir abi. İşte başka bir yere daha gideceğiz şimdi. Ama Türkiye'de abi sonuçta kitle belli. Evet, her geçen gün büyüyen bir kitle var. Çok fazla çocuk da var doğal olarak.
Come on, let's We're almost there.
Genç de var abi, fark etmez. Bu video izleniyor sonuçta. Bu velet melet olayı boş bir olay bence. Beni 6 yaşındaki çocuk da izleyebilir. Ne bileyim 30 yaşındaki insan da abi sonuçta. Ama bunun için insanlar birbirlerine kavga ediyordu, diss atıyorlardı yani. İşte sen şöyle çocuklar izliyorsun, seni böyle çocuklar izliyor. Abi gerek yok böyle şeylere. Yani büyük büyük YouTuber'lardan bahsediyorum bu arada. Bunu yapanlar büyük YouTuber'lar bir de yani. Abi sonuçta herkesin bir zaman katıldığında herkes öyle, ne bileyim YouTube'a ilk başladığında 10 milyon aboneyle, işte atıyorum 1 milyon aboneyle başlamadı.
You hit this up here, and I go
Şu polis geçti sonra uğraşamam. Herkes yapa yapa yani emek harcadı. İşte ne bileyim kimisi çalmıştır şeydir. Ama yani çalma olayı da saçma geliyor bana abi. İşte mesela adam GTA San Andreas videosu çekiyor. İşte
What the fuck?
Hey, guess what?
şunları direkt
It's low.
indireyim abi. Ya tabii biraz kanlı oyun ama yapacak bir şey yok yani. Sonuçta hangimiz oynamadık abi? Ben bu oyunu kaç yaşındayken oynuyordum yani. Evet şimdi bir de polisle uğraşırız. Şuradan yine oyunun yapabildiği şeyleri anlatıyor sana. Zıplayabiliyorsun. İşte ne bileyim tellerden, çitlerden zıplayabiliyorsun, tırmanabiliyorsun. O tarz şeyler. İşte left shift'e bas diyor. Duvarların üzerine tırmanmak için diyor. Yani klasik. Her oyunda olan eklentiler bunlar.
Raise up out of here, Emma.
Şimdi bizim
Carl, quick, get in.
Sweet'in arabasına bineceğiz. Oops. Ha, ileride, daha ileride şey yaparım yani bu arada.
Get us back to the hood, CJ.
İşte GTA San Andreas gizemleri abi. Klasik herkesin yaptığı gibi. Yapılabilir abi. Sonuçta bu da bir video içeriği. Bu da bir video çekme nedeni. Sonuçta her insan takipçi ister. Gayet normal. Her insan şey istemesi, takipçi istemesi. Herkesin de hakkı var.
Mind the bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
Tamam, bir görev daha yapalım abi. Ondan sonra videoyu kapatacağım.
I'm kind of short, you know.
Took all my paper, man.
Bu arada yani facecam siz video çekmek de yani en son
Left me with nothing but small change.
Get yourself a big cup.
2010 yıllarında falan da abi. Ondan sonra zaten herkes iyice webcam'e geçti.
I'll catch up with
Benim de webcam'im var. Hani sıkıntı yok ama bir ışık almam lazım. Işık alacağım. Şöyle güçlü bir ışık falan alacağım ileride.
Hey, B-Dub is only a couple of blocks away.
Bakalım.
The hood's all messed up.
Belli bir param var da o paraya dokunmak istemiyorum yani doğal olarak. Herkes birikim yapıyor. Hele şu zor zamanlarda. Tamam.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
One of these bandits end up on me.
Bu görevde açıkçası biraz pis sahneler var diye hatırlıyorum.
Apart from smoke, sweet, and you know yours truly.
Ama yani GTA bu abi.
Grove Street don't bang no more.
Gayet normal GTA için.
Yeah, just get
Bu arada bakalım.
For sure.
Farklı farklı oyun serileri yapabilirim.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Yanlış yerden bindik. Uyuşturucu satıcısını, crack dealer'ı döv diyor abi. Sonra
Check it out. Somebody selling to one of the homies.
işte bizim adamlarımızdan satıyorlar falan diye şey yapıyor.
Hey, partner, I'm working, man. I apologize. I'm just a mark.
Klasik direkt şöyle hemen öldüreceğim. Sweet'i hiç bırakmadım bile yani.
Man, I know this cat.
Tamam, bunları atlıyorum abi ya.
Hey, grab hold of that bat over there.
Bunları atlayacağım hep. Hadi gidelim şeye.
A Johnson boy and a groupie?
Hadi kardeşim bin artık.
All this piece of shit.
Ah. Salak yapay zeka. Bin şuna. Hadi. <laughs> Abi çıldırtacaksın beni. Gel şuraya. Hadi bin kardeşim, hadi bin.
I made that fool drink piss.
Hey, Buster, wait up.
You're too far away diyor ya abi. Çok uzaksın diyor da abi bin o zaman hadi. Ha, en azından düzeldi. Olabiliyor abi böyle bug'lar.
Man, you serious missing now.
Broken'lar olabiliyor. Yapacak bir şey yok.
Sweat it, homie. Wee. Man, you got the crackhead a mile away.
Sahnelere geçebiliyorsam geçeceğim abi.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Çünkü hoş hoş şeyler yok içeride. Yani küçükler için yok. Yoksa normal gayet her yetişkinin bildiği şeyler bunlar abi.
Good afternoon, baller dope pushers.
Yani neyse.
Grove Street.
<laughs> Elimizden geldiğince.
Grove Street going down. Ninja these motherfuckers. Ain't no reps out.
Önce şunu halledeceğim. Sonra arkadakini halledeceğim abi.
Kick Roger. Don't matter cause I'm short. I hit hard.
Daha adam var herhalde.
Move it, motherfucker.
Bunlar Purple Gang abi, klasik. Tamam. Sweet'in evine gidelim hadi.
Now ballers know Grove Street families on their way back.
İşte artık yavaş yavaş başlayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Böyle oyun başlıyor. Oyun bu yani abi. Klasik.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
Klasik şeyler.
Times change.
Abi kesme biçme yok abi.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Direkt yapıştıracağım, YouTube'a atacağım onu yani.
I'll warn the gang later. For now, let's just bastards big motherfucker.
Ha tabii daha ileride profesyonel olduğum zamanlarda belki daha iyi video çıksın diye yaparım. Belki kitleye sahip olursam. Çünkü sonuçta o sahip olduğun kitleyi elinde tutmak da önemli.
Now that the base ain't getting pushed up in their face, maybe these fools should be up for some game.
Abi bir yerden başlamak gerekiyor. İçimde heyecan var mı? Var tabii ki. Çok saçma bir şekilde yani aslında kimseyle konuşmuyor gibiyim ama hani
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure.
Later, homie.
sonuçta insan içerisinde bir şey oluyor.
Kind of mob, right?
Ne derler?
Hey, what's going on with your shoes, CJ?
Şunu öldüreceğim. Elimdeki silahı alacağım bu arada.
Hey, let me show you this.
Başka silah olan yok herhalde. Aynen. Neyse abi. Artık yavaştan videoyu da bitireceğim. İleriki videolara şey yapabilirim bu arada. Facecam ekleyebilirim ama eklemeyebilirim. Bilmiyorum.
Who?
Yani keyfim nasıl isterse açıkçası biraz da o yöndeyim yani.
Oh, the bitch.
Yani sadece size şunu söyleyeyim ki şu hayatta hiçbir şey sizden daha değerli değil ve sizin isteklerinizden daha değerli değil.
What the hell you want? Go fuck yourself. You just they pick.
O yüzden her zaman kendi isteklerinizi yerine getirin. Şunu enter'layayım geçeyim. O yüzden sadece kendi isteklerinize odaklanın. Tabii ki çevrenizdekilerini üzmemeye çalışın bir yandan ama bir yandan da kendi hayatınızı, kendi nasıl yaşamak istediğiniz hayatı daha doğrusu onu şekillendirmeye bakın abi. Sonuçta size ne derlerse, ne deseler desinler yani. Konuşamadım orada. Ama önemli olan sizin hayatınız ve bu hayatı yaşayacak olan sizlersiniz. Tam benim üzerimde çok büyük baskı var şu anda, inanamazsınız ama sonuçta herkesin var ya klasik ebeveyn, anne baba, çocuk ilişkisi bunlar. Gayet normal. Bakalım. Şöyle oyunu kaydedeceğim ve daha sonrasında hatta videoyu kapatıp kaydederim arkadaşlar. Öyle bir şey yaparım. Kendinize iyi bakın abi.